Var mı dışarıda programda?
Peki kim var? Vali Bey,
Vali yani özel kalem
vekili burada mı?
direkt vekili yok. 14 tane vekili var.
Hangisi buradaysa fark etmez. Bir tanesi var mı?
Yetkilendirici yok. Burada görevdeyken yetkili vali yardımcısı
Kişisel bilgiler var.
Abla kolay gelsin. Şey görevli arkadaşlar geldiler.
Olsun. Ama imzalar isimler var ya.
Şimdi vali beyle görüşmek istiyorlar ama vali beyin program olduğu için dışarıda olduğunu söyledim ben.
Şöyle kapatalım o zaman.
Evet. Anlattım, protokol müdürü de şimdi çıktı. Yarın gelsin arkadaşlar, söyleyeyim mi? Ya yarın hafta sonu pazartesi. Özel kalem müdürümüz olsa onunla görüştürecektim size ama o da program için onunla beraber gitti. Ayrı bir tane daha program.
Denizlispor'un kötü gidişatına dur demek için mücadele etmek için çıktık yola. Önce belediyeye gittik. Belediyede bizim yapamayacağımızı, artık bizim de gücümüzün tükendiğini, herhangi bir yardım alamadığımız için bizden bu kadar deyip anahtarı belediye başkanımıza teslim ettik. Tutanakla birlikte. Şimdi valiliğe geldik. Sayın valimiz yerinde olmadığı için pazartesi inşallah tekrar gelip kulübümüzün anahtarını ve tutanağımızla beraber Vali Bey'e teslim edeceğiz. Bundan sonraki süreç artık onlarda. Yani Denizlispor'u kurtarmak için inşallah ellerinden geleni yapacaklardır. Evet, bir anahtarı belediye verdik. İkinci anahtarımız da o da bende. Bunu da Vali Bey'e teslim etmek için getirdik. Vali Bey yerinde olmadığı için nasip pazartesi kulübün anahtarını teslim ederiz. Gerisi onlarda.
Ne diyeceksiniz?
Şu an ceza daha yürürlükte değil ama böyle bir şey var. O da sezon sonunda büyük ihtimalle işleme girer. Biz de biz oluruz veya da olmayız. Bunlar takımı mücadele edip en azından silinecek 6 puan varsa bile en azından alacak maçlarla bu 6 puanı inşallah telafi ederler. Güzel başarılara götürürler takımı. Yani Denizlispor'u düşmekten kurtarmak için ellerine geleni yapsınlar. Biz nasıl elimizde geleni yaptıysak bundan sonra da yapacağız. Ama destek istiyoruz. Onların desteğiyle bunu başaracağımıza eminiz yani.
Tarafı çeksene, yeşil tarafını. Bakar mıyız? Buradayız başkanım. Buradayız. Buradayız başkanım.